Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Ee, bu dersimizde P H P'de biraz pratik yapacağız. Ee, bu dersimiz çarpım tablosu dersi olacak. Ee, ilkokuldan hatırlarsınız çarpım tablosu nasıldı? bir kere iki, bir kere bir, bir kere üç, bir kere dört, iki kere diye gidiyordu. Ve biz bunu hem görünümünü katacağız hem de e, tabloyu yapmış olacağız. Hani bunu başta şey diye düşünebilirsiniz, her şeyi echo ile yazabiliriz diye düşünebilirsiniz ama bu sayfalar alır. Bunu daha basit hale getireceğiz ve programımıza işlem yaptıracağız. Ee, hemen table açıyoruz. Table diyoruz. Table'ın border'ına e, bir verelim. Çünkü kenarlıklar gözükmesi için. Sonra table'ı açtık. Sonra bir satır açmamız gerekiyor. Satırı açtıktan sonra kapatalım bu satırı. Satırımızı kapattık. Şu şekilde düzenleyeyim. Şimdi bundan sonra e, for döngümüzü açıyoruz. For döngü hemen tabii açmamız için P H P taglerimizi yazmamız gerekiyor. For, for döngümüzü açtık arkadaşlar. Ee, birden başlasın, on bire kadar gitsin. on bir olunca çıkacak, yani yazdırmayacak, arttıracak i'yi. Ee, sonra şey yapalım. Tabii ilk satıra girdikten sonra sütunları da girmesi gerekiyor. Ee, sütunlara girmesi için şu üst kısma echo ile T D yazalım. T D etiketimizi de girdik. Sonra bittikten sonra bu for'dan çıktıktan sonra T D'yi kapatsın. Echo ile tekrar T D yazalım. Pardon. Yine kapattık burayı da. Burada e, açtık echo'muzu. Bundan sonra başına bir for daha yazalım. Çünkü ilk satıra girecek, işlemler yapacak. Ondan sonra iki, ikinci forumuzda ise, içindeki for'da ise sütunları yazacak. For diyorum. Yine aynı şekilde bu sefer bunu bunu alalım ve şurada bitirelim. Yani içinde for olacak. For'un içinde for var. Bu şekilde güzelleştirebiliriz yazılımımızı. Ve bu şekilde yazdık. Şimdi burada gördüğünüz gibi bunlar i oldu. Şunlar J harfi olsun. J harfi olsun. Burada da birden başlasın i'miz. on bire kadar gitsin. Şimdi burada birinci i'mizi alacak. Birinci i'miz için bir satır açacak. Ondan sonra burada çarpım işlemlerini yapıp, yani Çarpım işlemlerimizi yapıp çıktıktan sonra i'yi arttıracak. Buradan J'den birden on bire kadar gidecek. Yani on tane işlem yapacak. Tekrar çıkacak. Bu sefer i'miz iki olacak. İkiler için yapacağız. iki kere bir, iki kere iki diye gidecek. Ee, bunu da şu şekilde yapalım. Hemen yazıyoruz. Echo diyorum. Echo diyorum. I dedik. Nasıl birleştiriyorduk? Bu şekilde birleştiriyorduk. Çarpımızı da şu şekilde yapalım. J diyorum. J diyoruz burada da. Tekrar birleştiriyorum. Yani güzel yazmak için, yani bu ne demek? I çarpı J eşittir diyorum. Yazmak için diyorum bunu. Ee, tekrar birleştiriyoruz. Burada da I çarpı J diyorum sonucu vermesi için. Gördüğünüz gibi kodlar bu kadar arkadaşlar. Bu kodları da şimdilik kaydediyorum ve veriyorum buradan ders on üçten. Ders on üçe geliyoruz. Tıkladıktan sonra bekliyoruz. Yani hatamızı buldum sanırım. Şey olmamasının nedeni. Şurası J olacaktı. J dedik çünkü. J dedik. Tekrar kaydediyorum. Ders on üçe tıkladım. Ee, gördüğümüz gibi yan yana yaptı. Bunu nasıl düzelteceğiz? Şu şekilde düzeltebiliriz. Burada yaptık bunu. Sonucu verdi. B R ile alt satıra geçmesini sağlayalım. B R'yi hatırlarsınız arkadaşlar. Şu şekilde alt satıra geçiriyordu. Tekrar kaydediyorum. Sayfamı yeniledikten sonra gördüğünüz gibi öncelikle şurayı anlatıyorum size kodlarda. İ'miz bir için aldı ve bir satır açtı. Bu satırda J birdi. bir ile biri çarptı, eşittir bir verdi. Sonra tekrar for'a geri döndü. İ'miz hala bir dışarıdaki for'da. bir ile ikiyi çarptı, sonuç iki verdi. Tekrar geldi. bir ile üçü çarptı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ile biri çarptı, bir ile ikiyi çarptı, bir ile üçü çarptı. Bu şekilde gidiyor. Bura tamamlandıktan sonra çıkıyor. Tekrar bu for'a geliyor. İ'miz bu sefer iki oluyor. Buraya geldikten sonra iki ile biri çarpıyor, iki ediyor. iki ile ikiyi çarpıyor, dört ediyor. iki ile üçü çarpıyor, altı ediyor. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geçmiş oluyor. Ve bu buranın bitmesinin mantığı da şudur arkadaşlar. Burada sonunda i on olduktan sonra on ile biri çarpıyor. on ile biri çarpıyor. on ile ikiyi çarpıyor. on ile üç çarpıyor. Ve buradaki forumuz da bittikten sonra buraya geliyor. İ'miz ondu.
Sonra başa dönüyor. İ'yi bir arttırıyor, on bir oluyor. Ama şartımız neydi? İ on birden küçükken diyordu. on bir olduğu için i dışarı çıkıyor. Bitiyor burada dersimiz. Ee, sonuçta burada bitmiş oluyor. İsterseniz bunu şu şekilde de yapabiliriz. Atıyorum on beşe on beş, on beş on beşlik vermesi için şu şekilde de yapabiliriz. on altı on altı deriz. Kaydettim. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birden on beşe kadar çarptı. on beşten on beşe kadar çarptı. Bu şekilde uzatabiliyoruz. Tekrar bunları on bir on bir çevireyim. Anlaşılması için bir on bir yaptım. İstersek bunu sıfır on yapsak yine on defa döndürecek. Bir farkı olmamış olacak. sıfır on yapalım. Tekrar deneyelim. Kaydediyorum. Yeniledim sayfayı. Ama bu sefer bir fark olmayacak ama sıfırdan başlıyor. Hani yine ona kadar gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane satır var. Ama sıfırdan başlıyor. Bunu da önlemek için bir ile on bir yapacağız. Doğru sonuç vermesi için. Ha, burada sıfır ile on kalsın diyorsanız illa şuralara i artı bir, j artı bir yazmanız gerekiyor. Ee, bu, hiç bunu düzeltmeye gerek kalmadan bir ile on bir arasında diyorum ben. Yani birden başlayacak, ona kadar gidecek demek o. bir ile on bir arasında diyorum. Tekrar yeniliyorum sayfamı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonuçlarımı aldım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.